Sevgili çocuklar, noktalama işaretleri konusunun üçüncü etkinliğindeyiz. Biz sizinle şimdiye kadar nokta, soru işareti, virgül ve kesme işaretini öğrendik. Bunlardan noktayı ve soru işaretini cümle sonlarında kullandığımızı unutmayın. Cümle sonlarında nokta ve soru işareti kullanıyoruz. Bunlar cümlenin bittiğini gösteriyor. Kesme işareti ve virgülü, virgül ve kesme işaretini de cümle ortalarında kullandık. Bu iki işaret cümle sonlarında kullanılmıyor. Yani cümleyi bitiren işaretlerimiz değil. Bunu unutmayın. Cümleyi bitiren işaretlerimiz nokta ve soru işareti. Şimdiye kadar gördüklerimizin arasından bahsediyorum. Virgül ve kesme işareti cümle bitiren işaretlerim değil, cümlelerin ortasında kullanıldı. Buna dikkat ederek üçüncü etkinliğimizi yapacağız çünkü. Üçüncü etkinliğimizde şöyle diyor. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini koyalım demişiz. Cümleler verilmiş, parantez içlerine uygun noktalama işaretleri koyacağız. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer parantez cümlenin ortasındaysa, cümlenin içindeyse yani sonunda değilse bu paranteze ya virgül kullanırım ya da kesme işareti kullanırım. Buna dikkat edeceğim. Eğer parantezim cümle sonunda ise cümle sonunda biz nokta veya soru işaretini gördük. Bu ikisinden uygun olanı kullanacağız. Buna dikkat ediyoruz bu etkinliğimizi yaparken. Şimdi birincisi örnek olarak yapılmış. Yağmur'un, önce hiç parantezler yokmuş gibi okuyorum. Yağmur'un kardeşi mi olmuş? Ortada bir parantezim var. Yani cümle ortasında kullanılan e, noktalama işaret, işaretim hangisi olabilir? Ya virgüldür ya da kesme işaretidir. İnceliyorum. Virgül olabilmesi için burada eş görevli kelimeler olması gerekiyor. Cümlemi inceledim. Eş görevli kelimeler var mı? Yok. Eş görevli kullanılan kelimeler yok burada. Kesme işaretini ne zaman kullanıyordum? Kesme işaretini özel adlara getirilen ekleri ayırırken kullanıyordum. Baktım yağmur, un. Ne yapmışız? Burada yağmur kız ismi olarak kullanılmış özel ad. Özel ada getirilen un ekini ayırmak için burada bir işaret kullanacağız. O da nedir? Kesme işareti. Kesme işaretiyle eki ayırdım. Burada kesme işaretini kullandım.
Sonunda ne kullanacağım? Cümle sonunda ya nokta kullanırım ya soru işareti. Eğer soru anlamı taşıyorsa soru işareti koyacağım. Soru anlamı taşımıyorsa nokta koyacağım. Yağmur'un kardeşi mi olmuş? Bakın ne yapıyoruz? Soru soruyoruz. Dolayısıyla soru anlamı taşıdığı için soru işareti koydum. Zaten burada da soru ekim var. Bakın mi eki soru ekiydi ve mutlaka o e, cümleyi soru cümlesine çeviriyordu. Cevap verebiliyorum ben buna mesela. Evet, kardeşi olmuş diyorum. Sonunda da soru işaretimiz var. Örneğimizi inceledik. İkinci cümleye bakalım. Akın kahvaltıda peynir, yumurta yedi. Şimdi cümle ortasında bir parantez var. Cümle ortasında kullanılan noktalama işaretleri virgül ve kesme işareti. Virgül olabilmesi için ne demiştik? Eş görevli kelimeler olması gerekiyor. Kesme işareti olabilmesi için de özel ad olması gerekiyor ki ekini ayıralım. Burada özel ad Akın'da var ama yanında bir parantez yok. Ek falan getirilmemiş. Ayırmak için kullanmayacağız. Geçiyorum. Eş görevli kelimeler var mı ona bakıyorum. Akın kahvaltıda peynir yumurta yedi. Evet, burada kahvaltıda yenilen e, yiyecekler nedir? Eş görevli kelimelerdir. Yani peynir bir de yumurta. Eş görevli kelimeler arasında biz ne kullanıyorduk? Virgül kullanıyorduk. Dolayısıyla burada ben peynir ve yumurtanın arasında virgül kullanacağım. Paranteze virgül koydum. Sonda kullanacağım noktalama işaretlerim nokta veya soru işaretiydi. Hemen baktım. Akın kahvaltıda peynir yumurta yedi. Soru anlamı taşıyor mu? Hayır, taşımıyor ve tamamlanmış bir cümle. Dolayısıyla sonuna nokta koyuyorum. Yine tamamlanmış cümle. Yukarıdaki de tamamlanmış cümleydi. Ama nokta neden koymamıştım? Çünkü soru anlamı taşıyordu. Burada soru anlamı taşımadığı için nokta koydum. Üçüncü e, cümleye bakıyorum. Caner, Caner'in elinde fındık, badem var. İki tane parantezim cümlenin içinde, ortasında. Bir tane parantezim de sonunda. Cümlenin ortasında olan e, noktalama işaretlerim virgül ve kesme işareti. Kesme işaretini özel adlara getirilen ekleri ayırmak için kullanıyordum. Bakın burada özel ad var. Caner, in. Burada da bir ek var. Demek ki ben burada hangisini kullanmalıyım? Kesme işaretini kullanmalıyım. Çünkü in ekini özel addan ayırmam gerekiyor. Ayırdım. Caner'in. Caner'in elinde fındık badem var. Yine ortada bir e, parantezim var. Virgül mü kesme işareti mi kullanacağım? Burada bu sefer ne yok? Özel ad yok. Kesme işareti kullanamam. Peki virgül kullanabilir miyim? Virgül kullanabilmek için eş görevli kelimeler gerekliydi. Burada da zaten fındık ve badem eş görevli kelimeler. Çünkü Caner'in elinde olan yiyecekler bunlar. İkisi de eş görevli kullanılmış. Eş görevli kelimeler arasında ne kullanıyorduk? Virgül kullanıyorduk. Peki sonunda ne kullanacağım? Bu bir soru anlamı taşıyan cümle mi? Tekrar okudum. Caner'in elinde fındık badem var. Soru anlamı taşımadığı için nokta koyuyorum. Dördüncü cümledeyim. Dördüncü cümlede baban İstanbul'dan döndü mü cümlemiz. Ortada bir parantezim var. Virgül mü, kesme işareti mi? Baktım İstanbul özel ad, dan ek, eki özel addan ayırmak için kesme işareti kullanmalıyım. Başka da zaten ortada yok. Sonda ne kullanacağım? Nokta mı, soru işareti mi? Baban İstanbul'dan döndü mü? Soru sormuş, öyle değil mi? Cevap verme gereği duyuyorum çünkü. Evet döndü mesela. Ne kullanacağım o halde? Soru işareti kullanacağım. Zaten buradaki mü de soru eki bakın. Soru ekleri her zaman ne yapıyordu? Soru anlamı taşıyordu cümlenin. Soru anlamı taşımasına sebep oluyordu. Diğer cümlemize baktık. Atatürk'ün doğum yeri Selanik'tir diyor. Hemen ortadaki parantezlerim var. İlk önce bunları halledeyim. Atatürk'ün bir özel ad var. Özel addan sonra ek var. Ekleri özel addan ayırırken ne kullanıyordum? Kesme işareti. Atatürk'ün doğum yeri Selanik'tir. Yine bir özel ad ve ek. Ekleri özel addan ayırırken kesme işareti kullanıyordum. Ortadaki parantezlerimi hallettim. Şimdi sondakini bulalım. Atatürk'ün doğum yeri Selanik'tir. Soru anlamı taşımış mı? Hayır. Bize soru sormuyor. Dolayısıyla sonuna nokta koyuyorum. Kayısı, kiraz ister misin? Baktım ortadaki e, parantezime. Virgül mü kesme işareti mi? Kayısı, kiraz. Özel ad var mı? Yok. O halde virgül kullanacağım. Virgül olması için eş görevli kelimeler gerekliydi. Zaten kayısı ve kiraz eş görevli kelimelerim. Eş görevli kelimeler arasında virgül kullanıyorduk. Peki sonuna ne koyacağım? Kayısı kiraz ister misin? Bakın ne yapmış? Soru sormuş. Cevap verme gereği duyuyorum. Evet isterim. Soru anlamı taşıdığı için sonuna soru işareti koydum.
Ve son cümledeyiz. Pınar'ın karnı acıkmış. Pınar nedir? Özel ad. In, ek. Ekleri özel addan ayırırken kesme işareti kullanıyorduk. Pınar'ın karnı acıkmış. Sonunda da nokta mı soru işareti mi diye sorduğumda soru anlamı taşımıyor. Cevap verme gereği duymuyorum. Dolayısıyla sonuna ne koyacağım? Nokta koyacağım. Evet, cümlelerde parantezle gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini koyduk. Böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.